Adıyaman'ın Besni ilçesinde otomobille kamyonetin çarpışması sonucu dört kişi yaralandı. Araçlarda büyük maddi hasar oluştu. Edinilen bilgilere göre Çat Mahallesi Atatürk Caddesi'nde meydana gelen kazada Hasan K. idaresindeki otomobil şehir merkezine doğru ilerlerken kontrolden çıkarak karşı şeride geçen Bekir N. idaresindeki kamyonetle kafa kafaya çarpıştı. Kaza sonrası araçlarda bulunan Hasan Karademir, Asude Işık, Abdülvahap Yalçın ve Bekir Narman yaralandı. İhbar üzerine olay yerine emniyet ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Yaralılar buradaki ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla Besni Devlet Hastanesi'ne kaldırıldıkları öğrenildi.